Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın konusu nedir? Hemen bahsedelim. Aklınızdaki kişi sizin duruşunuzu, tavrınızı, giyinişinizi, dışarıdan göründüğünüz pozisyonu bakalım nasıl değerlendiriyor olabilir? Hoşuna gidiyor mu, gitmeyen detaylar neler, bunları görmüş olacağız. Her zamanki gibi deste seçmeli olacak. Video öncesi deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca güneş kartıyla başlıyorum. Evet, güneş kartını seçenlerle hemen başlıyorum arkadaşlar. Bakalım bu kişi sizin dış görüntünüzü nasıl değerlendiriyor olabilir? Hoşuna giden detaylar neler? Neler yapacak? Hangi yorumları gerçekleştirecek? Bir bakalım. Nelere dikkat etmiş? Tabii ki sizde önemli olan noktalar neler onun gözünde? Bunu görmüş olacağız. 3 kart seçeceğim bu desteden. Şöyle desteği karıştırıyorum arka planda. Evet, 3 tane kart alalım. Bir de şunu seçeceğim. Hemen kartları açalım. Evet, hemen yorumlamaya başlayalım. İlk sırada bir para ikilisi kartı var. Bir kere bu insan sizin dengesiz birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Tutarsız hareketler gerçekleştiren, gereken yerde karar almakta zorlanan, hatta böyle bir tık daha çekingen, pasif enerjili birisi olarak değerlendiriyor olabilir. Tutum ve davranış konusunda, yani tavrınızla ilgili bir tık daha böyle size anlamlandıramadığı, görmezden gelmeye çalıştığı belki zaman zaman. Hani ben bu insanı anlayamıyorum ama işte zamanla kendini anlatır dediği durumlar söz konusu olabilir. Para ikilisi kartında iki konuyu aynı anda idare etmeyi gösteren bir enerji söz konusu. Bu insan sizin geçmişten tanıdığınız birisi ise, bir konuşma durumunuz olduysa, işte bir şekilde bir diyalog başladıysa, bir flört dönemi yaşandıysa onu bir başkasına tercih ettiğinizi düşünüyor olabilir. Onu bir başkasıyla kıyas ettiğinizi, mukayese ettiğinizi düşünüyor olabilir. Enerjisel olarak size yetemediğini düşünüyor olabilir. Yani sizin bir tık daha böyle kriterlerinizin fazla olduğunuzu düşünüyor olabilir. Standartlarınızı çok yüksek bir pozisyonda değerlendiriyor olabilirsiniz onun gözünde. Gözünüzün bir başkasına kayma durumuna da şahit olmuş olabilir kişi. Yani burada aslında sadakatsiz, işte aidiyeti bilmeyen birisi demiyor da bir tık hani bana güven vermedi diyor olabilir. Enerjisini çok fazla bana ait hissedemedim diyor olabilir. Yani burada böyle bir tam anlamıyla kavuşamamak, erişememek durumları söz konusu gibi. Şimdi ikinci sırada bir savaş arabası kartı var. Şimdi savaş arabasında bir kere tam yol ileri enerjisi var. Kesinlikle geriye bakmıyoruz, geçmişi düşünmüyoruz. Olabildiğince hedeflerimiz sağlam ve bir nokta üzerinden ilerliyor olabilir. Yani savaş arabası kartı geldiğinde artık siyahla beyazın ayrımı yapılmış. İşte haklıyla haksızı bir şekilde idare etmiş, kendi kafasında belli bir konuya koymuş ve o şekilde ilerleyen biri gösterilir. Şimdi bu konu dahilinde geldiği için bu insan sizin aslında bir tık daha dengeli olmanızı bekliyor olabilir. Ya da ona karşı İstediğiniz şeyi açık etmenizi bekliyor olabilir. Yani bu insan sizin onu hoşlanıp hoşlanmadığınızı tam olarak bilmeyen birisi olabilir arkadaşlar. Ama sanki böyle bir odak problemi var arkadaşlar. Tam anlamıyla ona uyumlu olmadığınızı düşünüyor olabilir. Ya da sizin gerçekten içinizdeki şey ne istiyor? Yani içinizdeki kimlik, çocuk ne istiyor? Bunu bilmeyen birisini görüyorum burada. Şimdi buradaki kişi kendisine değil de sizi bir tık daha böyle sanki belirsizlikte görüyor gibi. Çünkü kendisini bir kılıç kralı olarak gördüğünü görüyorum arkadaşlar. Kılıç kralında ne vardı? Mantık çok ön plandaydı. Zeki bir karakter vardı karşımızda. Daha analitik, daha pratik, olaylara çözüm bulabilen, olgunlaşmış bir birey görüyorduk. Bu kişi size göre de izini bırakmayan ve olabildiğince de böyle mantıklı hareketler sergilemeye çalışan bir kişi gibi görünüyor. Siz bir tık daha bu insana göre şefkat isteyen, ilgi isteyen, ilgiyle beslenen ve genellikle böyle çok üzerine düşünmesinden hoşlanan bir karakter olabileceğinize dair bir işaret verdi karşı taraf. Şimdi siz karşı tarafa ilgi vermemişsiniz arkadaşlar anladığım kadarıyla. Bu insanın yorumuna bakıyoruz. Doğrudur, yanlıştır, bunu siz ayırt edeceksiniz tabii ki ama benim burada gördüğüm karşı tarafın tam olarak sizden alamadığı bir enerji var. Bir hissiyat var gibi. Bu hissiyat nedir diye sorarsanız sizin onu sevip sevmediğinizi bilmiyor olabilir gerçekten de. Hani böyle bir hoşlantı varsa bile bu hoşlantı çok ucu açık bir hoşlantı olarak kalmış olabilir. Hani ileriye dönük bir hedef görememiş sizinle sanki. Çünkü bu insan için ileriyi görmek, geleceği görmek, ilişkiyi yönetmek önemli olabilir. Siz bu kaidelere çok uygunluk gösterememiş olabilirsiniz. Sizinle ilgili netleştiremediği bazı detayları görüyorum arkadaşlar. Zaten bir para ikilisi kartı da burada var. Yani karşı taraf diyor ki onun ikilemleri fazla, kafası karışık bir insan. Hatta beni de geçmişte bir seçenek haline getirdi diyor olabilir. Bu hikayeye göre uygunluk gösterecektir. Dediğim gibi her söylediğim size uygun olmak zorunda değil. Ama bu kişinin tabirine baktığımda gerçekten sizden böyle bir tık hani uzaklaşmaya meyilli bir enerji gösteriyor kendi adına. Çünkü kılıç kralı var, soğuk bir enerji var. Olabildiğince ketum, duygularını saklamaya çalışan bir pozisyonda. Olabildiğince işin uzağında kalmayı tercih eden birisi ve bunun için de çok fazla gayreti olduğunu görüyorum aslında. Yani soğukkanlı kalmaya fazlasıyla gayret gösteriyor gibi. Şimdi bu tavır yorumuydu. Yani birazcık daha aslında sizin tavırlarınız, hareketleriniz, tutumlarınızı yorumlayış biçimiydi arkadaşlar. Şimdi tarzınız, giyinişiniz, duruşunuzu nasıl değerlendiriyor dediğimde ilk olarak bir kadın için yorumlayacağım arkadaşlar. Tarzınız ve duruşunuz, yani giyinişiniz hakkında yaptığı yoruma baktığımda şunu görüyorum. Kadınlar için belli bir marka üzerinden ilerliyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte ünlü bir marka vardır. Hep onun skalasında ilerliyor olabilirsiniz. İşte yeni trend şeyler çıkardığında, bestseller şeyler çıkardığında onları tercih etmek gibi. Göz önünde olmaktan hoşlanan birisi olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Açık konuşacağım. Yani birazcık daha popülaritesi yüksek, Hani birazcık daha böyle marka takıntısı olan, belki kendini pohpohlamayı seven ve kendine özen göstermeyi seven, kişisel bakımına çok önem veren birisi olarak görünüyor olabilirsiniz. Bu insan sizde parfüme çok dikkat etmiş olabilir. Varsa bir arabanız ona dikkat etmiş olabilir. Ya da sizin için araba takıntısı da önemli olabilir arkadaşlar. Yani ne demek bu? Arabaları çok seven ve gerçekten de böyle bir yere giderken kendi aracınızı, şahsi aracınızı ya da taksi gibi özel araçları kullanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada bir tık böyle lüks giyime önem veren bir kitleyi gördüm arkadaşlar. Bilmiyorum kiminle uyumlanacağız ama bu desteği seçenler, yani güneş kartını seçen arkadaşlar için kadın kısmı en azından bir tık daha böyle lükse düşkün olabilir. Şan, şöhret, işte popülerite, girdiğin ortamlarda belli olunması gibi durumlara takılan bir birey olabilirsiniz. Özellikle siyah ve lacivert gibi koyu tonlamaları tercih ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta böyle şunu da söyleyeceğim. Genellikle takılarınız daha işte gümüş alt tonlu olabilir ve kolye vesaire kombinasyonundan da çok hoşlanıyor olabilirsiniz. Çok fazla takı takan, gösterişli takıları seven, burada koku skalası konusunda da güvendiği birisi olabilirsiniz açıkçası. Daha dişi, feminen kokular sıktığınızı düşünüyor olabilir. Hani kalıcılığı yüksek bir ortamda uzun süre kokusu kalır. Bu şekilde tercihlerde bulunduğunuzu düşünüyor olabilir. İnsan anlattığına göre bir kadınsılık enerjisi kesinlikle var. Ama çok dikkat edilmesi gereken birisi olduğunuzu düşünüyor. Bunu çok dikkat etmiş olarak da gördüm kendisini. Yani hani gerçekten bir insana bağlı kalmak sizin için zor olabilir. Bir tık flörtöz değerlendiriyor olabilir sizi. Yani böyle çok dışarı meyilli olan, işte insanların ilgisini çekmeyi seven birisi olduğunuz için böyle bir vibe vermiş de olabilirsiniz açıkçası. Devam edelim. Giyinişinizle alakalı başka nelere dikkat etmiş? Pardon, bir de erkeklerden bahsedecektik arkadaşlar. Erkekler için şunu söyleyeyim. Burada gerçekten çok centilmen ve karizmatik bir erkek görüyorum. Burada olabildiğince cool takılmaya çalışan, marjinal fikirlerle ilerlemeye çalışan birisi olduğunuzu düşünüyor. Zeka çok ön planda. Erkekler için burada zekası çok kuvvetli birisini görüyorum. Gerçekten böyle çok pratik, hiperaktif bir yapınız olabilir. Hatta olabildiğince böyle yalnız kovboy izlenimi de veriyor olabilirsiniz. Çok kadınlarla ilişkisi olmayan veya kadınları çok fazla hayatına dahil etmeyen, hani dediğimiz gibi tek tabanca bir enerji veriyor olabilirsiniz. Hatta burada şunu da söylüyor olabilir. Yani sizin o sert duruşunuzdan etkilenmiş olabilir bu kişi. Yani böyle gerçekten hani kimseyle işi yok. Sevdiğimi tam sevebilecek bir pozisyon enerjisini veriyor olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Evet.
Evet. Erkekler için burada yoğun bir sakal görüntüsünü verdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erkekler sarışın olun, kumral olun, esmer olun, işte orta buğday olun, hiç fark etmez. Yoğun sakallarınız olabilir. Genellikle baby face takılmıyor olabilirsiniz. Veya gülüşünü beğendiği birisi olabilirsiniz açıkçası. Kadınlar için burada asiranta formatı geldi. Sanatçı ruhlu veya sanatçı kimliğinde olan birisini gösterir. Yani sizin böyle estetik zevkiniz çok gelişmiş olabilir. Kadınlar için yaşamınızda belli bir düzen oluşturduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Bu düzen ne olabilir? İşte kendinize ait bir ev olabilir. Kendinize ait bir düzen olabilir. İşte bir yaşam standartı var gibi. Onun altına düşmemek için verdiğiniz bir efor var. Bir mücadele var. Bunu görüyor bu insan. Ve bunu da seviyor açıkçası. Böyle kolay kolay bir insana kapılmayacak birisinin enerjisini verdiğiniz için bir tık da çekici görünüyor olabilirsiniz. Yani burada biraz zor bir kadın enerjisini verdiğiniz için bu insan size daha çok çekim duyuyor olabilir. Ben burada şunu görüyorum. Karşı partneriniz daha tutkulu gibi. Siz bir tık daha böyle tutkularınızı göstermekten kaçınan bir formatta olabilirsiniz. Çünkü kendisi bir tagral olarak geldi. Tagral tutkularını müthiş yaşar. Temas bağımlısıdır. Genellikle dokunmaktan müthiş haz alır. Görüşmelerde çok fazla temas halinde olmaktan hoşlanmıyorsanız buna dikkat etmiş olarak görünüyor. Bilginiz olsun. Yani evet, çok güzel bir kadın, çok çekici. Girdiği ortamda renk katıyor, müthiş bir enerjisi var diyor ama bazı konularda isteklerimi tam anlamıyla doğrulayamadı diyor da olabilir açıkçası. Bu da tabii ki dipnot, herkese uymayacaktır. Burada bir yatağın kartı gelmiş arkadaşlar. Keskin ve sert cümleler söz konusu olabilir. Bazen dilinizin kemiğinin olmadığını düşünüyor olabilir bu kişi. Yani sinirlenince gerçekten gözü hiçbir şey görmeyen, agresyonu yüksek birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sanki bu insan sizden sevgi alamamış birisi. Gerçekten hani sevginizi hissedememiş birisi diyeyim. Belki sevgi verdiniz ama sevgi anlama noktasında bir sıkıntı olabilir. Yani burada sanki böyle kavga dövüşten hoşlanan, hani böyle münakaşayı da hafiften seven, toksikliği hayatında benimsemiş birisi olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Gerçekten böyle kendi zaferi için, kendi mutluluğu için insanları heba edebilecek bir noktanız olduğunu da düşünüyor olabilir. Tabii ki buranın yanlış anlaşılmasını istemiyorum arkadaşlar. Ben burada çok böyle hani sevgi dolu, anaç, işte güler yüzlü bir insandan ziyade daha sert mizaçlı, hani dişil olsa bile maskülen enerjiyi veren bir kadını görüyorum. Erkekler içinse daha çok işte temasla bir şeyleri anlatmaya çalışan, genellikle işte karşı tarafla uzak mesafe ilişkisi yürütemeyecek bir bireymiş gibi bir enerji algılıyorum. Giyiniş olarak da şunu söyleyebilirim. Zaten en başta bahsetmiştim. Kadınlar olarak siyah kıyafetlerin, yani koyu tonlamaların, Genellikle böyle mat renklerin çok fazla ön planda bulunduğu kıyafetleri ve giyinişleri size yakıştırıyor olabilir. Erkekler içinse gerçekten böyle beyaz rengi size yakıştıran birisi olabilir. Yani teniniz bir tık böyle kavruk bir tense ya da böyle çok açık bir ten değilse beyaz rengini size çok yakıştırdığını görüyorum. Hatta burada sweatshirt temsil edilmiş. Belki de gerçekten böyle polar, eşortman bu tarz şeyleri size yakıştıran birisi de olabilir arkadaşlar. Erkekler için birazcık daha sportif bir giyinim ön planda gibi görünüyor. Erkekler için bir de şunu söyleyeceğim. Saçlarınız seyrek değil gibi görünüyor. Yani burada gerçekten gür saçlı olabilirsiniz ve saçınızın rengini de çok seviyor olabilir bu kişi. Eğer koyu kumralsa böyle biraz daha belirgin bir saç stili ise düz gibi ya da kıvırcıksa tam kıvırcık gibi bir metot söz konusuysa bunu da beğendiğini görüyorum. Bu şekilde çıktı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımız için bakalım bu kişi sizi fiziksel olarak nasıl görüyor olabilir? Duruşunuzu, tavrınızı, tarzınızı, giyinişinizi, yani tamamıyla aslında dış görüntüye dair yaptığı yorumlara bakacağız. Bakalım nelere dikkat etmiş, siz ona nasıl bir izlenim verdiniz, aslında ne kadarını biliyorsunuz. Tabii ki önemli olan noktaları da burada görmüş olacaksınız arkadaşlar. Şu an arka planda desteği karıştırıyorum. Evet, 3 kart seçeceğim. 3 kart alalım. Şöyle yapacağım. Evet, hemen yorumlamaya başlayalım. İlk sırada bir ay kartı gelmiş. Şimdi ay kartında bir kere duygusallık ön planda. Şimdi bu insan sizin biraz böyle duygusal bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Oldukça sağduyulu, insanları anlamaya çalışan, sezgileri kuvvetli, güven problemleri olan biraz hassas bir insan. Kolay kolay mantık çalıştıramayan, akıl ve duygu arasındaki dengeyi zaman zaman bozabilen birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şimdi arkadaşlar ay kartı kötü bir kart değil fakat dikkat edilmesi gereken bir kart. Neden bunu söylüyorum? Şimdi bu insan geçmişte sizin güveninizi kazanamamış birisi olabilir. Yanlış olmuş olabilir, sizi aldatmış olabilir ya da sizin tam böyle bir kötü ilişkiden çıktıktan sonra karşınıza çıkmış bir insan olabilir. Yani tam anlamıyla kendinizi açamadığınızdan bahsediyor bu kişi. Sizi çok iyi tanımıyor olabilir. Eğer bir ilişkiniz olduysa, işte bir şeyleri konuştuysanız, ortaklaşa bir paydada buluştuysanız bile tam anlamıyla içinizdeki kimliği bu insana göstermediğinizden bahsediyor. Şimdi ay kartında sizin sanki böyle geçmiş bir travmanız var ya da geçmiş olaylarınız var. Örnek veriyorum, çocukluktan bu yana gelen olabilir.
Geçmiş insanlarla çektiğiniz problemler olabilir. Bunları ne kadar yansıtmamaya çalışsanız da bu insan bunları fark etmiş olarak görünüyor. Belki üzüldüğünüz, kırıldığınız noktaları bastırdıkça daha gün yüzüne çıkmış olabilir. Yani bu insanın gözünde fark edilen bir detay bu arkadaşlar. Siz ne kadar kendi içinizde sakladım deseniz de bu insan bunları görmüş veya fark etmiş olabilir. En azından böyle bir durum olacağını varsayıyor olabilir arkadaşlar. Tavrınızla ilgili yaptığı yoruma baktığımda bir kere onu kırmamaya özen gösteriyorum diyor olabilir. Gerçekten çok hassas birisi diyor olabilir. Bir tık böyle modu çabuk düşen, çabuk kendini kapatan, içe kapanık birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Böyle içindeki çocuk çok kırılgan bir pozisyonda gibi görünüyorsunuz. İçinizdeki çocuğu çok fazla kollamaya çalıştığınıza dair bazı işaretler veriyor bu kişi arkadaşlar. Yani sanki masum bir tarafınız var ve bu masum tarafı kirletmek istemiyor gibisiniz. Hani olur ya, bir duygusallık olur insan içinde. Bu duygusallığa kolay kolay kimseyi alamazsınız, kimseyi sokamazsınız. Ama soktuğunuz kişiyle de çok derin şeyler yaşarsınız. Bu insan o noktaya girememiş. Yani o kapıdan içeri girememiş gibi. Sizin kalbinizde yer edinememiş birisi olabilir ya da yer edinmişse bile fark edememiş birisi. Yani ben onun duygularında tam olarak eminlik sağlayamadım diyor. Çünkü bu insanda sizi rahatsız eden bazı noktalar olmuş arkadaşlar. Örnek veriyorum, tavrı, tutumu, davranışı sizi rahatsız etmiş olabilir. Belki de işte içsel olarak sezgilerinize baktığınızda bu insana güvenmemeniz gerektiğini hissetmiş bile olabilirsiniz açıkçası. Böyle bir detayda gösteriliyor. Şimdi tavrınızla ilgili yoruma geçersem çok hakkaniyetli birisi olduğunuzu düşünüyor. Gerçekten dürüst, İçindekileri çok temiz bir şekilde dışarı aktarabilen, ifade becerileri yüksek, genellikle insanlarla konuşarak anlaşmaya çalışan. Burada kavga etseniz de, kavga etmeseniz de orta yolu bulmak için iletişimi bir araç olarak kullandığınızı düşünüyor olabilir. Ya sizin için iletişim bir anahtar gibi. Dilediklerinizi, içinizdekileri anlatmak için sabırsızlık gösterdiğinizi düşünüyor olabilir. Yani böyle içi dışı bir karakterler olur ya, böyle görüyor sizi. Negatif bir insan olduğunuzu düşünmüyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hani iyimser, doğası gereği biraz hassas, yani dikkat edilmesi gereken bir insan tipi olarak görüyor ama diğer yandan da çok adaletli ve dengeli bir yapıda görüyor sizi. Gerçekten insanlarla ilgili hak yemez, insanların arkasından iş çevirmez, kolay kolay kendi sınırlarını aşmaz. Hani belli bir kalibrede yetiştiğinizi düşünüyor olabilir. Yetişme tarzı noktasında sizi düzgün değerlendiriyor olabilir. Yani düzgün niyetli ve düzgün yetiştirilmiş bir insan diyor olabilir sizin adınıza. Ben burada tavırlarınız noktasında beklemeyi seven, Yani böyle çok kolay hareket alabilen birisi değilsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sanki bir tık böyle yavaş hareket eden ama emin hareket eden, yani bildiği yoldan gitmeyi tercih edebilecek bir kişi gibi görünüyorsunuz. Davranışlarınız noktasında şuna da dikkat etmiş olarak görünüyor arkadaşlar. Gerçekten bir insanın yanlış yaptığında özür dileyebilecek kadar erdem sahibi. Gönül almaya müsait. Yani burada egosunu bir noktada geride bırakabilecek bir insansınız. Buna çok dikkat etmiş bakın. Yani gerçekten duygusal, hassas, böyle narin, yani çabuk kırılır, çabuk üzülür noktası var ama bir noktada da hani yüreği temiz yani. İyi niyetli bir insan olarak değerlendirdiğini görüyorum. Hayatta zorluklar yaşamış olduğunuzu düşünüyor olabilir. Aile tarafından sevilmemek olabilir. Aile tarafından benimsenmemek olabilir. Kendi istediğiniz hayatı yaşayamadığınızı düşünüyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Belki ailenizin muhafazakar olması gibi bir durum varsa ya da daha böyle katı kuralları olan bir aileniz varsa bundan dolayı da kendinizi çok bloke ettiğinizi ve sınırlandırdığınızı düşünüyor olabilir. Buradaki ay kartının temeli geçmişe de dayanıyor demek istiyorum yani. Belki çocukluktan bu yana gelen kafanızda oluşmuş bazı katı kurallar var. Aileniz de bunları size endekslemiş olabilir. Bunları aşamadığınızı düşünüyor olabilir bu kişi. Tavır ve tutum olarak bunları görüyorum. Yani gerçekten temiz yürekli, saf niyetli, hani masum duygulara sahip, bir insanı sevdiğinde tam sevebilecek ama sevmekte zorlanan birisiniz arkadaşlar. Ya dediğim gibi geçmişteki problemlerden kaynaklı ya da belki de hayatınızda çok sevdiğiniz bir insanı kaybettikten sonra gelen o güven aşımın noktası da olabilir burada. Yani bir duygu kaybedilişi ve üzerine bir şey inşa etmekte zorlanma durumları da olabilir gibi görünüyor. Buradaki kişi giyinişinizi, tarzınızı, duruşunuzu nasıl değerlendiriyor dediğimde kadınlar için şunu söylemek istiyorum. Çok bariz bir şekilde gür saçlı bir bayan çıktı. Burada saçlarınız uzun olabilir. Gerçekten dalgalı saçlarınız olabilir ve saç renginize çok dikkat etmiş olarak görünüyor. Kesim arkadaşlar için koyu kumral, kestane, siyah gibi tonlamalar söz konusu olabilir. Bir kısım arkadaşlar için daha açık renkler, kumral gibi, bakır gibi, hani böyle birazcık daha sarıya kayan bej kumral gibi tonlamalar olabilir. Ama burada her iki noktadan hangisindeyseniz her halükarda beğeniliyor gibi görünüyorsunuz. Diğer bir yandan elmacık kemikleriniz çok baskın görünüyor arkadaşlar. Kadınlar için söylüyorum bunu. Çok tatlı bir gülümsemeniz olabilir. Sempatik bir havanız olduğunu düşünüyor. Kesinlikle diş yapınız, dudak yapınız, gamzeleriniz buna çok uygunluk veriyor olabilir. Hani burada al al yanaklı bir kişiyi görüyorum. Gerçekten böyle şeker, yüzü de tombiş hafiften, yani yanaklı bir insan olabilirsiniz. Gerçekten sevimli ve sevilmeye çok aç bir insan gibi görünüyor olabilirsiniz. Bu kötü anlamda değil. Gerçekten böyle hani sevgi insanı deriz ya, böyle hani enerjisiyle, duruşuyla tam bir dişi enerji yani. Sevilmek noktasındaki o yüksek performansınızı karşı tarafa aktarıyor gibisiniz arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Tırnak ve el bakımınız olabilir.
Elleriniz ince ve zarif görünüyor arkadaşlar. Genellikle oje sürmüyor olabilirsiniz. Böyle soft renkleri tercih ediyorsunuz diyebiliriz. Ben burada gülümseyişinize çok takılmış olan, yani gerçekten böyle bir masumiyet algılayan bir kişiyi görüyorum. Ve gerçekten seviyor sizin gülerken ki oluşturduğunuz o yüz ve mimikleri diyebiliriz aslında. Şimdi erkeklere bakarsam erkekler için burada genellikle sakallarınızı belli orantıda kestiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sakallı birisini görmedim birinci deste kadar. Burada hatta şöyle de olabilir, hafif kalıplı bir erkek olabilirsiniz. Ve gerçekten de böyle yemeği seven, içmeyi seven, gezmeyi, tozmayı seven bir birey olabilirsiniz. Erkekler için burada çok fazla ince göz hattı görüyorum arkadaşlar. Yani gülerken çok kısılan, belki bir tık hafif çekik bir göz olabilir. Göz rengiyle ilgili pek detay alamadım ama koyu kahve veya ela tonlamaları olabilir gibi erkekler için. Elinize çok dikkat etmiş olarak gördüm bu kişiyi. Yani karşıdaki bayan, elleriniz, ellerinizin duruş biçimi, işte ten renginiz, ellerinizin dokusuna çok dikkat etmiş birisi olabilir. Genellikle bu kişinin yüzüne çok dokunmuş olabilirsiniz zamanında ya da buluştuğunuzda genellikle işte kolunuz hep elinin üzerinde olabilir. Genellikle böyle hani hep bir temas halinde olduysanız bunlara dikkat etmiş olabilir karşı taraf. Sizler için güzel bir dudak yapısı görüyorum. Dudak yapınızı da beğenmiş olabilir karşı taraf. Evet, devam edelim. Bakalım başka nelere dikkat etmiş olabilir karşı taraf. Şöyle yapalım. Kadınlar için sizi çekici de görüyor olabilir arkadaşlar. Burada bir tutku enerjisi çıktı. Hani böyle bir çekilme hissiyatı da veriyor olabilirsiniz. Ya bu masumluğa da çekiliyor olabilir bu insan. Şimdi siz bu insan için böyle hem çok kırılgan bir noktadasınız hem de çok arzu ettiği bir insan gibi görünüyorsunuz. Ya bu masumiyet onu çekiyor. Yani bu tatlılık, bu minnoş enerji onu çekiyor olabilir. Diğer yandan da içinizde çok derin bir tutku olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani evet, belki böyle şeylerden bir tık kaçınan, geri duran bir insansanız aslında içinizde deli dehşet bir tutku enerjisi çalıştırdığınızı düşünüyor olabilir. Sadece bunları güvendiğiniz, bildiğiniz veya gerçekten size karşı hislerine olduğuna inandığınız insanlara gösterdiğinizi biliyor olabilir. Burada dikkatli bir insansınız. Yani böyle karakteristik verdiği duruşa çok dikkat eden, işte tarzına çok dikkat eden birisi olarak kesinlikle görünüyorsunuz. Onu söyleyebilirim. İçin canlı renklerin çok tercih edildiğini görüyorum. Genellikle böyle çiçeksi elbiseler, pembenin ağırlıkta olduğu ve böyle gerçekten insana tatlılık katabilecek renkleri tercih ettiğinizi düşünüyor olabilir. Burada soft renkler çok ön planda. Yani bu kişi sizin aslında bir tık böyle yüzünüze odaklanmış birisi gibi görünüyor. Hani böyle çok kıyafetlerini değil de onun yüzünü çok beğeniyorum dediği bir nokta var. Eğer bu insana birkaç kez göz kırptıysanız arkadaşlar buna da dikkat etmiş olabilir. Çünkü buradaki kedinin şuradaki yüz ifadesine bir bakın. Çok tatlı görünmüyor mu? Böyle de bir durum yaşanmış olabilir aranızda buluşmalarda, görüşmelerde.
Şimdi giyiniş olarak neler söyleyeceğiz? Şimdi burada canlı renkler ön planda dedik. Giyiniş olarak birazcık daha çiçeksi, işte kokular tercih ediliyor olabilir burada, parfüm gibi. Ben bir de şunu görüyorum arkadaşlar. Yaptığınız makyajı da çok doğal değerlendiriyor olabilir. Yani böyle çok absürt makyajlar yapmayan, genellikle kırmızı ruj hiç sürmeyen, hani böyle feminenlikten kaçınan bir tık bir insan olabilirsiniz gibi görünüyor. Ama içinizde bence sakladığınız bir tutku durumunun olduğunu, gizli bir libidonuz olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Bakın buna dikkat etmiş arkadaşlar. Ne kadar saklamaya çalışırsanız çalışın bunu göz ardı edemediğini görüyorum. Erkekler için giyiniş noktasında şunu söylemek istiyorum. Bir kere böyle siyah ağırlıklı giyiniyor olabilirsiniz. Daha dark enerjisini veren, maskülen enerji çok baskın gösteren renkleri tercih ediyor olabilirsiniz. Ben buradaki erkeğin istediğini bilen, kuralları olan, sahiplenici, bir tık böyle maço hareketleri olan, hafif içinde böyle toksiklik kalan bir insan olabilirsiniz açıkçası. Ama sevdiğimi tam sevebileceğinizi düşünüyor karşıdaki bayan, bilginiz olsun. Kolay siz de birini sevmiyor ve beğenmiyor olabilirsiniz. Ama erkekler için ben burada hani gerçekten bir skaladan ilerlendiğini görüyorum. Çok farklı tarzlara gitmiyor olabilirsiniz. Sportifse sportif gibi, klasikse klasik gibi. Bunun dışına çok çıkmamak, genellikle çok istisnai durumlarda bunların dışına çıktığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar. Erkekler için şunu söyleyebilirim. Yüzünüzün belirli bir bölümünde bir yara, bir ben, işte belirgin bir şey varsa bu doğum lekesi olabilir. Hani geçmişten gelen, doğuştan gelen bir leke gibi de olabilir. Buna çok dikkat etmiş ve sizinle çok benimsemiş gibi görünüyor. Öncesinde yaralanmışsınızdır, kaşınıza bir dikiş atılmıştır. Bunun izi de olabilir. Veya işte yüzünüzde bir çukur, bir şey, bir durum yani olabilir. Bunu çok beğendiğini görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani karşıdaki partneriniz bunu sizinle benimsemiş gibi. Yani size yakıştırdığını söylediğini görüyorum. Buradaki kişi birinci desteğe göre daha masum, daha duygularıyla hareket eden birisi olarak geldi. Bu insan sizi her ne kadar masum ve duygusal görse de içten içe size karşı çok derin bir tutku besliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, ikinci deste için de yorumum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.